Evet, yine makinemizi sıfırladık. Tabi devamlı piyasada çalıştığımız için makine dayanmıyor. Toz toprak hayvanlar tozlu olduğu için haliyle yeni makineyi tercih ediyoruz. Beiyuan orijinal Trident Pro BYH 4C11. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taze fırından çıkmış makine. Rumanlı. Evet, anahtarıyla birlikte bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, her zaman biz kırkımcılar olduğumuz için devamlı sürekli rumanlıyı tercih ediyoruz. Çünkü yağlı makinelerde devamlı 15-20 koyunda bir yağ koymak bize zor geldiği için rumanlıyı tercih ediyoruz. Tabii ki kargo ile İstanbul'dan geldi makinemiz Cenk Erkoyuncu'dan. Fiyatını da sorarsınız merak edenler için 14.000 lira şu anki değeri, bugünkü değeri. Tabii dolar arttıkça bundan da fiyatı artıyor ama maliyeti tabii haliyle yurt dışından geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yeni makine yeni makinedir diyoruz her zaman için. Tavsiye ediyoruz. Rumanlı olarak Beiyuan'ı kullanıyoruz tabii her zaman. Tabii kendi koyunlarını kırkanlar için de yağlıyı kullanabilir her zaman için. Hoşça kalın, dostça kalın, takipte kalın. Evet, yine makinemizi sıfırladık. Tabii devamlı piyasada çalıştığımız için makine dayanmıyor. Toz toprak hayvanlar tozlu olduğu için haliyle yeni makineyi tercih ediyoruz. Beiyuan orijinal Trident Pro BYH 4C11. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taze fırından çıkmış makine. Rumanlı. Evet, anahtarıyla birlikte bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, her zaman biz kırkımcılar olduğumuz için devamlı sürekli rumanlıyı tercih ediyoruz. Çünkü yağlı makinelerde devamlı 15-20 koyunda bir yağ koymak bize zor geldiği için rumanlıyı tercih ediyoruz. Tabii ki kargo ile İstanbul'dan geldi makinemiz Cenk Erkoyuncu'dan. Fiyatını da sorarsınız merak edenler için 14.000 lira şu anki değeri, bugünkü değeri. Tabii dolar arttıkça bundan da fiyatı artıyor ama maliyeti tabii haliyle yurt dışından geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yeni makine yeni makinedir diyoruz her zaman için. Tavsiye ediyoruz. Rumanlı olarak Beiyuan'ı kullanıyoruz tabii her zaman. Tabii kendi koyunlarını kırk